Arkadaşlar şimdi bizde sürprizler bitmiyor. Bir tane daha sürprizimiz var size. Şurada e, Rahime teyzemin hediyesi olan bir horozumuz var. Çok şükür kümesimizde artık bir de horozumuz var. Kendi civcivlerimizi inşallah çıkarabiliriz. Ben cins olduğunu düşünüyorum ama kırma da olabilir. Muhtemelen Hint horozuyla karışım bir horoz. Anlayanlar varsa bu konuyla ilgili beni bilgilendirirlerse çok sevinirim. Yorumlarda bekliyorum. Kızım.
Anne durma durma. Anne bak onu onu ittirir.
Oğlumuz geleli kaç gün oldu? Üç gün oldu. Sanırım yok, dört gün oldu, dört. Dört gündür bizimle, şükür alıştı. Biraz dayak yedi tavuklardan ama baya baya alıştı.
Hey! Benim yapmadım.
Maşallah tüyleri parlamaya başlamış ha.
Anne.
Zeki. Değil mi?
Hı hı.
İlk defa böyle güneşte gördüm ben onu. Hadi bitir. Çok yakınlaştırma, benim şey iyi çek.